Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere araşalı toplar, yelek örneği, bebek takımları, battaniyeler yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle yeleklik ip kullandım. Nohut renginde, orta kalınlıkta. üç numarada şişim var. Şimdi arka yüzü bu şekilde sevgili izleyicilerim. Ön yüzü de bu şekilde bakın. Şimdi bugün sizlere böyle iki örneği arası tekrar iki örnek olarak anlatacağım. Şimdi e, örneklerimiz bir arası bir ilmek, bir de örneği bir ilmek, toplamda iki aralarla beraber böyle iki toplu olunca beş, arada da üç tane ilmeğimiz var. Toplamda sekiz ilmeğe ihtiyacımız var değerli izleyicilerim. Bir arası da bir de toplu olan yerleri. Hemen örneğimize başlayalım. Ara ara da sizler için örmüş olduğumuz bu parçayı göreceksiniz. Şimdi e, alt ucuna dilediğiniz sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra modelimize arka yüzden başlıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bakın bir tane düz örüyorum. Burası arka yüzü. Bir ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. Şimdi üç tane de ilmeğimi ters örüyorum. Bu arası için. Şimdi ikinci modele geçiyorum. Tekrar bir tane ilmeğimi düz ördüm. Bir ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde bir tane burada araşı ördüm. Bakın. Buradaki düz olan ilmeğimin şöyle hemen arasından bir ilmek, bir doladım. Bir de içinden bir ilmek, üç ilmek çıkardım, bıraktım. Arada yine bir tane araşı ördüm. Şimdi ikinci topumuz için bakın şöyle bir, iki, üç. Şimdi beş tane ilmeğimizi araşı örüyorum. dört, beş. Şimdi ikinci modele geçtim. Bakın düz olan ilmeğimin arasından bir, doladım iki, bir de içinden üç ilmek. Bir araşa. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka yüzüne geldim. Arka yüzde bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Bu bir tane ilmekten üç tane ilmek çıkartmıştım. Onları da ters örüyorum. Arada yine bir düzüm. Tekrar üç tane ilmeğimi ters örüyorum bakın. Bir düz. Ve arada üç tane ilmeğimi yine tekrar ters ördüm. Yine bir düz. Aslında arka yüzü bu sırasında bir düz üç ters, bir düz üç ters.
İlmeklerimiz çoğaldığı için bir düz, üç ters. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde de bir tane ilmeğimi araşa ördüm. Bu üç tane ilmeğimi yine düz örüyorum. Hemen yanında bir araşa, üç ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bir araşa. Yani bunlar arada yine bakın. Yani toplamda beş tane araşam oluyor. Yine üç düz, bir araşa, üç düz. Bir araşa, üç düz. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde modelimin son sırasındayım. Bir tane düz örüyorum bakın. Burada görüldüğü gibi. Sonra burada üç tane olan ilmeğimi bir ilmek yapıyorum. Topluyorum yani kesmiş oluyorum. Yine bir düz, üç ilmeğimi kesiyorum. Yanında bir tane düz örüyorum. Bunlar örnekli olan yere. Şimdi tekrar aradaki üç tane ilmeğimi ters ördüm. Şimdi ikinci örneğe geçiyorum. Yine bakın üç olan ilmeğimi kestim. Bir düz, yine üç ilmeğimi kesiyorum. Bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim. Arka yüzü bu şekilde. Bakın ön yüzde modelim belli oldu sevgili izleyicilerim. Bir örneğim bitti şu an. İkinci modele geçmeden sizler için örmüş olduğum parçayı izleyelim. Hemen ikinci örneğimizi de anlatalım. Tam anlaşılsın. Şimdi bakın devam ediyorum. Ön yüzdeyim. Bir tane burada araşam var. Sonra bu bir ilmeğimin arasından bir ilmek doladım. iki, bir de içinden üç. Yine bir araşa. Aynı işlemi bakın tekrar ediyorum. Şimdi arada beş tane araşa örüyorum. Yine ikinci modele geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Şimdi devam ediyorum yine. Ve üç tane burada olan ilmeğimi tamamını ters örüyorum. Çok zevkli bir örgü bu değerli izleyicilerim. Dediğim gibi dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz örneğimizi.
Yine aynı şekilde bakın. üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Aradaki düzümü ördüm. Arkalı önlü dört sıradan oluşan bir model bu. Şimdi ön yüzde de görüldüğü gibi örüyoruz. Tersleri yani araşaları araşa, düzleri düz örüyorum. Yine üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Buradaki şimdi ilmeklerimi de ters yani araşa örüyorum. Devam ediyorum yine. Bir araşa örüyorum. Şimdi arka yüzde modelimin son sırasına geldim. Burada bir düz ördüm. üç tane ilmeğimi kesiyorum bakın. Araşa örer gibi kestim. Yine bir düz, tekrar üç ilmeğimi kestim. Bir düz, şimdi üç tane ters. Zaten belli bakın sevgili izleyicilerim. Şimdi yine üç ilmeği kesiyorum. Ve sıramı tamamlıyorum. Ben sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip bugünkü videomu tamamlayacağım. Şöyle yeşilden de bakın harika oldu. Şöyle değerli izleyicilerim, çok da güzel oldu bakın. Bugünlük bu kadar. Şöyle görelim. Beni izleyen yurt içi yurt dışı herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.